Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne korku oyunu ne korku filmi, bugün Mobile Legends oynuyoruz arkadaşlar. Ama benim için korku oyunundan biraz farksız olacak. Çünkü ben Mobile Legends'ta gerçekten çok noob'um abi. Yayınları izleyenler zaten bunu biliyordur. Videonun şerefine bu videoda win alırız diye umut ediyorum. Şu an bunu, bunu gerçekten umut ediyorum abi. Win almak istiyorum videoda. Alt taraftan videoyu like atıp kanalıma abone olmayı, tüm videoda mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmuyorsunuz. Bunları yapanların Mobile Legends'ta en güzel kostümleri olsun. Evet, şimdi Mobile Legends'ta sıralı maç girebiliriz ama ondan önce abi bakın size profilimi de göstereyim. otuz seviyeyim ve Epic dört ligindeyim. Yani e, iyi mi kötü mü artık siz değerlendirin ama gerçekten kötü bir oyuncuyum abi. Bunun sebebi de sürekli yeni karakter denemek istiyorum. O yüzden bir türlü main'im olmuyor. Bir tane main'im var gibi. Yani Gord ve Mia'yı aslında böyle main'im gibi görüyorum. Bir de neydi? Silvanna. Silvanna'yı da seviyorum ama e, bir türlü alışamadım abi. Bir türlü iyi oynayamıyorum ama bu videoda umarım videonun şerefine güzel oynayabilirim. Hemen şöyle sıralıya geldim ve oyuna başla dedim. yirmi iki saniye tahmini süre verdi ama bir an önce bulur herhalde. Sizler de Mobile Legends'ı açıklamadaki linkten ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni de eklersiniz. İstekleri zaten kabul ediyorum. Yayınlarda birlikte oynuyoruz ediyoruz. Umarım yayınlarda devam eder. İşbirliğimiz umarım <laughs> devam eder. Şimdi maç bulsun. Maç bulmasını bekliyoruz. Hadi bakalım. Neyle oynayacağız bu arada onu da bilmiyorum. Bir dakika bir dakika ben dur dur dur. Lan koridor ayarlamayı unuttum. Dur dur dur. Bir dakika. Şimdi bak orta koridor ve X P, X P koridorunu seçiyorum ki ya Mia ya Gord oynayacağım veya Silvanna. Üçünden birini oynamak istiyorum. Ee, o yüzden bu koridorları ayarladım. Tekrar başlattım. Hadi bakalım. Umarım. Ah, maç buldu lan. Hemen maç buldu. Tamam. Tamam. Hemen maça gir dedik. Bakalım hangi karakterle oynayacağız abi. Hiç aklımda hiç yok yani. Bu saydığım karakterlerden birini seçeceğim ama hangisi? Orta koridor. Hayda. Orta koridor verdi. O zaman bir Gord mu akar? Ne diyorsunuz?
Lütfen bir kahramanı yasak.
Sizin bu arada oynuyorsanız Mobile Legends, oynamıyorsanız da indirmeyi unutmuyorsunuz. Oynuyorsanız da favori karakterinizi e, yorumlara yazın. Hayda, bizdeymiş yasaklama. Neyi yasaklayalım? Abi Franco Nana var. Eee... Vallahi anlamıyorum pek ama Nana'yı yasaklayayım ya. Tamam, Nana'yı yasakladım. Umarım bana <laughs> sövmezler, bilmiyorum. Umarım bana sövmezler. Nana'yı yasakladık. Lan Hanabi'yi yasakladılar. Hanabi de seviyordum ya. Hanabi'yi de seviyordum abi. Böyle büyü falan yapıyordu. Vana Hanabi falan bir şeyler diyordu. Böyle büyü yapıyordu. Şu an unuttum. Bayağıdır onda da oynamadım ama. Neyse biz ya Mia ya Silvanna ya Gord, bunlardan birini alacağız. Hadi bakalım. Gerçi orta koridor. Ee, Gord alacağız galiba ya. Dur bakalım.
Karakter seçme ekranı gelsin. Aha. Ben seçerken devam edelim. Evet abi, seçim sırası bizde ve burada saydığım karakterlerden bir Gord var abi. O yüzden e, Gord'u seçeceğiz.
Delip geçen düşman kahraman
Hadi Gord'la oynayalım bakalım. Aslında Vexana'yı da oyuna ilk başladığım zamanlar zaten çok da eski bir oyuncu, yeni bir oyuncuyum yani. Bir, bir aydır falan oynuyorum. Vexana'yı çok seviyordum ama şu an hiç onu oynayasım gelmiyor. Gord, Gord'un ultisine bayılıyorum abi. Umarım bu videoda Gord'un böyle ultisiyle bir şov yaparız artık. Çok san-, çok sanmıyorum ama neyse abi, hep korku, hep gece üç olmaz.
Benim drift attığım yerde kimse drift atamaz.
Biraz da böyle Mobile Legends oynayalım yani, değil mi?
Kahraman
Hadi bakalım maç başlasın, oradan devam edelim. Abi bu arada neredeyse oyun full Türk olacaktı. Bana öyle çok denk geliyor ama şu an bizim takımda bir tane yabancı var. Bu hangi ülke bilmiyorum. Bilen yorumlara yazsın. İlk kez gördüm bu bayrağı hatta yani. Çok ciddiyim, ilk kez gördüm.
Legends'a hoş geldiniz.
Karşıda da bir Azeri kardeşimiz var. Yani Azerbaycan'dan bir birisi var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Full Türk. Neredeyse olacaktık işte. Neyse hadi bakalım.
Hepsini ez ve geç.
Mid'den gidiyoruz. Minyonlar doğdu.
Minyonlar dolsun.
Abi Gord ya, bu altında hover, hoverboard var. Bakın görüyorsunuz, hoverboard bu. Ve ona rağmen bu kadar yavaş gitmeyi nasıl beceriyor bilmiyorum. Allah'tan ışınlanımız var. Ama şimdi basmayalım da ışınlana. Ya gerçekten şam ağzımı yanlışlıkla <laughs> bastım. Gerçekten yanlışlıkla bastım. Neyse abi. Şöyle minyonlarda bir kasılmaya başlayalım.
Yüzleş.
Hadi bakalım. Sonra da rakibin içinden geçeceğiz. Rakibi kas-, kastıracağız. Hani kasılacak rakip. Öyle söyleyeyim ben size. Umarım öyle olur. Bu kadar noob bir oyuncu için fazla iddialı konuşuyorum ama. Gel bakalım. Bu hangi karakter böyle ateşli ateşli kıyafeti var?
Gücünü bana enerji veriyor.
Gel bakayım sen buraya gel. Bu arada şuradan setlerden en iyilerin setleri diyor. Şurada üçüncüyü seçelim mesela rastgele. Çok anlamıyorum ama varsa taktik önerileriniz falan onları da yazabilirsiniz.
Öyle cahil gideceksin.
Büyük ihtimal okuduktan hemen sonra unutacağım. Çok unutkanım ama siz yine de yazın abi. Aha, canını bayağı indirdim. Kaçma lan. Nereye kaçtı? Bak şuraya kaçtı. Alır mıyım onu? Kanka onu bana sal. O benim hakkım.
Ne harika şey.
Dairot. Dairot değil mi bu? Onu bana sal. Gel buraya, gel buraya. Neyse eleman kaçtı. Elemanı kaçırdık ama on, onu yakalayacağız biz ya.
Arkadaşın katledildi.
Merak etmeyin. Onu biz denk düşüreceğiz. Chat'te de ne konuşuyorlar abi ya. <laughs> Hadi hemen kuleye dal, kuleye dal. Şöyle serisinden bir win alalım abi. Hadi bakalım. Aha adam geldi. Lan dur. Bu hangi karakter? Gel la buraya. Şerro. <laughs> Neyse. Aman dur, minyonlar öldü, minyonlar öldü.
Yoksa duman olur.
Kule altına girmememiz lazım abi. Bu oyunda kule altı taktiği kes. <laughs> Bu oyunda kule altına ben hep giriyorum abi istemeden. Bu videoda ona çok dikkat edeceğim. Çünkü yayınlarda biliyorsunuz sinir krizi geçiriyorum ben. Kule altına giriyorum. Aha ultiyi açtık.
Ne harika şey.
Şimdi karşı takım bizden korksun abi. Ultisi çok güçlü. Bak.
Gazabımı hisset.
Aa kaçtı. Kaçtı ya, kaçtı ya. Ulan Şerroistan ben seni var ya.
Aman aman, güzel kaçıyoruz bu arada. Ataklardan güzel kaçıyoruz şu an. Hep böyle olursak ölmeyiz inşallah. Ölmemeye çalışacağım bir de. Çünkü ben rekabetçi oyunlarda bir kere öldüm mü abi, aşırı motivasyonum düşüyor yani. Aşırı motive kaybı, şarkıcı olan değil. Aşırı motive kaybı yaşıyorum.
Bana enerji veriyor.
Ee, umarım hiç ölmemeye çalışacağım. Takım arkadaşımız katledilmiş. Bizde orman var değil mi? Dairot. Dairot orman yapıyor. Tamam, güzel. Onun bize faydası olacaktır. Şöyle minyonlarla devam edelim. Gelen giden yok mu orta koridora ya? Orta koridoru çok boşladı sanki karşı takım. Aha geldi. Senin ecelin burada. Gel buraya gel. Senin ecelin burada. Buraya gel. Gel la buraya. Çakal. Aman aman aman. Oyda dur dur dur, kaç kaç kaç. Oğlum arabayla geldi adam. O ne? Lan kaç. Allah kahretsin. Ama abi fena tezgah. Adam arabayla geldi ya. Arabanın ne işi var burada ya? Adam araba sürüyor ya oyunda. <laughs> Bu oyunda bu arabada ne işi var kardeşim? Öldük ya. İlk ölümümüz, neyse, nazar boncuğu olsun.
Böyle cahil gideceksin.
Nazar boncuğu olsun. Hemen tekrar orta koridora doğru gidiyoruz. Bizde Mia mı varmış lan? Abi Mia ben oynayacaktım ya. Bizde Mia var değil mi?
Ben şeytanım.
Mia ben oynayacaktım. Mia bize denk gelmedi. Neyse. Sağlık olsun. Var bir hayalimiz. Mia oynama <laughs> hayalimiz. Şöyle vur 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 vur. Vur minyonlara. Vur minyonlara. Aha bak araba abi, araba geçiyor ya. Bu nasıl oyun? <laughs> Ara, araba geçiyor ya, şaka gibi. O arabayı ilk gördüğümde gerçekten bayağı şaşırmıştım bu arada. Şöyle kuleye vur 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 ama bu eleman bizi birazdan şey yapacak. Gel gel.
Takımın bir kule yıktı.
Gel. Gel buraya. Ah, skill kaçtı. Vuramadık. Ulti bassam şöyle. Aha. Ya hayır hayır. Oy, aldık onu. İşte bu. Videonun ilk killini aldık abi. Ulti, ultiden size bahsetmiştim abi. Gord'un ultisi yemin ederim mükemmel. Aha bir kişi daha geldi. Alır mıyız onu da? Kaç kaç kaç.
Yoksa duman olursun.
Risk almayacağım. Risk almayacağım. Ya da alacağım lan. Aldım lan. Riskimi aldım ve ikinci killimi aldım. Süper gidiyoruz şu an. Aman orada araba var. Şimdi basar gaza yanımıza gelir. Biz şöyle bir üsse dönüş atıp kendimizi bir garantiye alalım. Öndeyiz bu arada dokuz dört. Benim doğum günüm dokuz Nisan oluyor. dokuz dört. <laughs> Hadi bakalım tekrar. Lan canımız dolma. Abi bak işte. Çok hırslıyım. Rekabetçi oyunlarda yani gerçekten hırs yapıyorum ve kafayı yiyorum.
Böyle cahil gideceksin.
Şöyle canımızı yükselttik. yedi seviye olmuşuz.
Hadi bakalım orta koridordan devam ediyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Bu chat ne dedikodu çıktı ya? Bizim takım karşı takım. Ama çok dedikodu yaptılar. Birinin kostümü varmış. Sabahtan beri onu konuşuyor. Aç ultiyi. Uy, hadi üçünü de al. Üçünü de. Abi üçünü de alsaydım harika olurdu ama alamadık. Benim yeni main'im bu arada Silvanna'ydı ama şu an Gord olabilir. Gerçekten güzel gidiyoruz şu an abi. Şöyle item de çıkalım hemen. Gel la buraya Sherro, kaçma. Alacağım seni. Hadi minyonlar, hadi kuleye dalmamız lazım.
Takımın kaplumbağayı
Minyonistanlar. Üf, her şeye bunu eklemeye başladım ya. Sherroistan benim kendi yeni uydurduğum kendi lafım. Hadi abi dal dal dal. Ah, aldık kuleyi de, aldık kuleyi de. Abi easy güzel bir maç olacak ha. Ben size söyleyeyim. Oy, ne oluyor? Işınlan. Aç ultiyi. Aç ultiyi. Oy, şov yaptık resmen. Şov yaptık. Dörde bir gidiyoruz. Harika. Aman aman aman. Nazar değdirme. Oğlum yanıyorum lan. Anne kafam yanıyor. Öyle bir video vardı eskiden, biliyor musunuz? Anne kafam yanıyor. Unutmazsam buraya koyacağım onu. Ama büyük ihtimal unuturum. <laughs> Az önce onun gibiydi. Kafamız yanıyordu ya. Neyse. Bu arada bir dönüş atalım. İyi, iyi gidiyoruz. Aman nazar değmesin. Şöyle hemen. Bak bu da bu arada yeni aldım bunu. Lan araba geldi. Araba kazası. Arabanın sürücüsünü tahmin ediyorum bu arada. <laughs> Arabanın sürücüsünü tahmin ediyorum. Neyse <laughs> neyse. Of, on saniye. Hadi hadi babacım, hadi hemen doğup hemen doğup onların içinden geçmemiz lazım bizim. Hadi. Abi ne olmuş burada? Katliam, kıyım olmuş lan. Etraf ceset dolmuş. Gel buraya. Açtım ultimi. Oy, bize vermedi ama bize vermedi. Bir tık da zaten çalacaktık. Aman aman. Bu ateşten geçince yanıyor muyuz?
Takım arkadaşın
Aha, eleman şurada. Gelin. Dur, skill'i yanlış bastık ama. Gelin abi şunları alalım. Ama oha oha, bir dakika. Bir dakika, bunlar bizi harcar. Kaç kaç kaç. Kaç. Allah kahretsin. Bak fazla gaza geldik. Fazla gaza geldik. Takıma da güvendik. Kendimize de güvendik. Bizi zortlattılar abi.
katledildi.
Oğlum bu araba ne ya? <laughs> Bak gaza basıyor. Duyuyor musun? Ara gaz falan böyle. Gaza basıyor. Ne böyle ya? Hadi hemen doğmamız lazım. Bak bak bak. Tüh. Yürü lan. Araba sürecek yer mi kalmadı? Uyuyoruz bu saatte. Baba tekrar geldi. Baba tekrar geldi. Oğlum minyonu niye çekiyorsun? Adamı çeksene. Aa, yanlışlıkla ulti açtım. Yanlışlıkla yanlışlıkla. Ultiyi yanlışlıkla açtım. Skill basacaktım. Ah. Kill, kill çalmaya bayılıyorum bu oyunda. Oğlum araba gene geldi ya. Son model araba. Aha. Lan nereye basıyorsun skill'i ya? Abi bazen şu skill'i çok yanlış yerlere basıyorum ve az önce bu sebepten kill alamadım ama. Aha.
Hadi ulti, hadi ulti. Hadi ulti, şunun içinden geçelim. Hadi ulti. Abi nereye gitti lan adam? Aldılar mı adamı? Adamı aldılar galiba. Neyse tamam. Tamam hadi winleyeceğiz abi. Şu an easy maçı alırız gibi duruyor ama hiç belli de olmaz. Yani bu skorları bırak, çok daha fazla farklardan döndürenler gördüm ben. Hayır, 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 hayır. Abi güzel başladık şu an. Şu an çok kötü gidiyoruz abi. Acilen toparlanmamız lazım. Acilen dobarlanman lazım. Of, bana gene sinir gelmeye başlıyor bak. Gene sinir gelmeye başlıyor bana. Atlarım uçağa gelirim ya. Abi yukarıda adamlara hemen bir yardıma gideceğim. Adamlar burada teminden beri can çekişiyorlar. Aç ultiye. Aç ultiye. Aha iç, içinden geçtim onun. Onun içinden geçtim. Hadi alalım onu. Canı çok az kalmıştı. Hayır. Canı çok az kalmıştı. Bak hemen dolmuş canı ya. O muydu bilmiyorum ama kaç kaç kaç. Abi bu ne ejderha mejderha ne bu ya? Bir araba çıkar, bir ejderha çıkar. Aha. Oy, aldık onu ama çaldılar abi. Bir tık Mia çalmış olabilir. İşin içinde bir şeylik olabilir. <laughs> Hadi tekrardan mide ineyim ben şöyle ama canım da çok az. Aha. Ulan Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış. Keşke spor araba isteseydim. <laughs> Kule yıkalım hadi. Kule yıkıp oyunu bitireceğiz artık da. Oğlum o arabadan in artık ya. O nasıl araba kardeşim? Benzini menzini de bitmiyor. Adam sabahtan beri arabayla tüm map'i gezdi ya. Şaka gibi. Hadi abi, hadi abi. Kes şu minyonları. Kasıldık iyice, iyice kasıldık. Alacağız abi, alacağız. Hadi. Şöyle saldır komutu verelim buradan. Aç ultiyi. Aha, aldım seni, seni aldım. Lan, lan niye dönmedi? Oy, aldık kilimizi. Lan nasıl öldüm? <laughs> Neyse kilimizi aldık en azından. beşe altı gidiyoruz. Bilmiyorum iyi mi kötü mü? Benden çok daha iyi anlayanlar vardır bu oyundan. Ee, yorumlara küfürler yağdırmayın lütfen. <laughs> Kötü oynadığımı kabul ediyorum zaten. Şu an minik kedim var bir tane. Ayağımı ısırıyor aşağıdan. O bile tepkili bu duruma. Bilginiz olsun. Lan ne oluyor? Adamlar fena comeback attı he arkadaşlar. Aç ultiyi. Uy, aldım onu. ikide iki yapabilirdim ama üç kişilerdi. Üçüncü kişi Üçüncü kişi sürpriz oldu abi. Kötü oldu. ikide iki bile alabilirdim orada ama ulti abi. Gordon ultisine gerçekten bayılıyorum. Gordon ultisine gerçekten bayılıyorum. Ya araba git artık ya. Of. Neyse. Eyvah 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 eyvah. Aç ultiyi, aç ultiyi. Oy, bir tık çalmış olabilirim. Ama dediğim gibi kill çalmayı seviyorum abi. Hadi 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 al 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 al. Onu da al, onu da al. O da bizim. Hadi o da bizim. Allah kahretsin. Oo.
Abi kırka otuz sekiz. Almamız lazım, almamız lazım. Oo, abi şu kapışmaya baksanıza. Lan bizim adam nasıl öldü orada ya? Of. Abi kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Hadi. Adamlar fena çevirdi abi, şaka gibi. Gerçekten şansıma videodayım diye çok fena çeviriyor şu an adamlar. Umarım umarım tekrar öne geçeriz. Aha. Allah. Of of. Abi çok kötü. Kazanmamız lazım bu maçı ya. Bu videoyu atmak istiyorum artık ya. Aha lan bedavaya kill aldım lan. <laughs> Bedavaya kill aldım. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Bedavaya kill aldım orada. Öylesine bir skill atayım dedim, adam öldü. <laughs> Adam öldü. Hadi dal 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 dal. Hadi winleyelim artık. Saldır babacım, saldır. Saldır. Komutu verdim. Haydi. Takım beni dinlerse bitiriyoruz. Haydi dal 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 dal. Bir tane minyon şu an kuleyi almamızı sağladı ve ve winledik abi, winledik, bitmiştir. Bitmiştir, işte bu. İşte bu. Yeah! İşte bu be. İşte bu. Winimizi aldık abi. Harika. Şu an var ya, bu gece mutlu bir şekilde uyuyabileceğim. Gece derken geceleri uyuyamıyorum. Sabah mutlu bir şekilde uyuyacağım diye düzeltiyorum onu. Güzel abi, güzel. Yıldızımızı da aldık. Bu ne? Canın yüzde ondan azken üç rakip kahraman öldürür. Oha, bunu ben mi yapmışım? Vay be, güzel güzel yapmışım. Takım da güzel oynadı abi. Herkesi övelim. Güzel bir güzel bir takım oyunuydu. Arkadaşlar en azından winimizi aldık. Ben de bence fena oynamadım. Ee, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman videonun sonuna gelelim. Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.